Abi! Nerede oğlum, nerede? Kızım! Sakın.
Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan...
Yok. Sizin yüzünden! Hepsi sizin yüzünüzden!
Yemin ederim ben.
Merhaba arkadaşlar. İkili arasındaki bağ artık çok güçlendi. Alya ve Cihan arasındaki ilişki de aşka dönüşmeye başlıyor. Öte yandan Alya'nın annesi sorun çıkarmaya devam edecek. Sadakat, Deniz boğulmaktan kıl payı kurtulduktan sonra ilk kez Alya'ya kızım dedi. Alya bunu duyduğuna şaşırdı. Alya ve Sadakat arasındaki buzlar yavaş yavaş erimeye başlayacak. Cihan ise yakında Alya'ya olan aşkını ilan edecek. Alya şok olacak. Mine deliye dönecek. Uğur sonunda Cihan'ın elinden kurtulacak. Cihan'a sorun çıkaracak. Cihan da yakında yaralanacak. Yani Alya için yine zor bir durum olacak. Alya, Cihan'ı kaybetme korkusunu yaşayacak ve bu korku Alya'nın Cihan'a aşık olmasına yol açacak. Uzak Şehir analiz videomuz için bu kadar. Yeni video yakında çıkacak. Tekrar görüşmek üzere, abone olun. Güle güle.